Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Satisfactory'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, önceki bölümlere gösterdiğiniz ilgiden dolayı her zamanki gibi çok çok teşekkür ediyorum. Ama sizden bir ricam var. Hala inanılmaz şekilde izlenme sayılarımız çok fazla ama abone sayımız artmıyor. O konuda da desteklerinizi rica ediyorum. Eğer ki benden de size söz, 1000 takipçiyi geçelim. O zaman her gün istediğiniz oyun, istediğiniz bölüm sizlerle olacak. Benden de size söz olsun diyelim. Şimdi <clears throat> ben ne yapacağım? Bu diğer tarafta başka işlerimle uğraşırken otomatikman üretsin diye aslında biraz tersten geleceğim. Nasıl tersten geleceğim? Plastikle bakır plakayı birleştireceğim. O birleşimden gelenle de o bilgisayar parçasını elbette kullanacağız bir şekilde. Hatta buradan base'e bir tren istasyonu bile yapabiliriz. Gidebilecek şekilde. Yani fena da olmaz. Bu elektrik tesisatımızı da görmeyenler görmüş oldu diyelim. Evet, şimdi biraz elektriğimiz fazla üretiyoruz. Zaten yorumlarda belirtmişsiniz. Problem değil de yapacak bir şey yok. Belki bir tanesini durdururuz diyeceğim de. Bakarız duruma göre. Hadi gelin hemen bir başlayalım. Şuradan plastiğimizi alacağız. Plastiğin bir kısmı gidiyor biliyorsunuz. Bu fazla plastik dolmasın, birikmesin düşüncesinden kaynaklı gidiyor. Ama belki bir tanesini bu sebepten dolayı, şu an kullanacağım sebepten dolayı göndermeye de biliriz. Belli de olmaz. Bir tane tek başına bir tanesi gider sadece. Hatta onu da ayarlarız belki. Bakalım. Şimdi şunu bir halledebilirsek. Buraya kadar yeterli sanırım. Tesis içinde tesis yapacağız bir nevi. Bunu alacağız. Direkt o tarafa doğru götüreceğiz. Ama ben böyle yapmak istemiyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Neden şöyle yapmayalım? Değil mi? Eren arkamıza doğru düşebiliriz. Yani buradan fazlasını hala gelebiliriz. Güzel. Olur. Olur olmaz. Seni de yükseltmiş olalım. Tamam, bu burada bir kalsın. Şuradan o tarafa doğru bir götürelim bakalım ne yapabiliyoruz.
Hemen hizalamamızı yapacağız çünkü hizalama bizim için önemli olacak. Belki şuradan sonrası bizim ihtiyacımızı, işimizi görmeyecek gibi duruyor. Evet, hemen seni böyle zaplayalım. Seni halledelim, seni de halledelim. Yeter, yeter gari. Peki madenciyi nasıl koyabiliyoruz? Hemen ona bakmamız lazım. Koyamayacağız. Çünkü madencilerimiz, mini madencilerimiz eksik. İki tane şundan yapalım. Kısmete bak, bir tane yapabiliyoruz. Şöyle bırak. Öyle de olmuyor, böyle de olmuyor. Şimdi şöyle yaptık. <clears throat> Çok pardon. Onu da aldık. Tamam, oradan gelecek. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Hemen karar verelim. Plastik oradan gelecek. Burada bununla birleşecek. Peki şunu... Ay yok, buradan gelsin. Bu da buradan gelsin. Şurada birleştirelim. Mantıklı. Şöyle birleştirmiş olalım. En mantıklısı bu olacak. Tamam, orada diğer çünkü madenler var. Belki onlarla bir şey yaparız. Burada başka maden yok. Şimdi amacımız buradan çıkacak. Önce bir eritici. Aslında farklı da yapabilirdik. Hala da yapabiliriz. Ama neyse ya. Şimdi hemen oraya dibine kurmak istemiyorum. Bizim bir eritici yapmamız lazım. Klasik Smelter. Külçe eriticisi. Aynen. Külçesi gelmedi aklıma. Şimdi şundan bir tane yapalım. Bizim için önemli olan bu. Bakın arkadaşlar, 30 tanesini alıyor, 30 tane çıkartıyor. Bizim normalde bir üreticiyle, şöyle göstereyim hemen. Üreticiyle bunu üretmemiz bakın 20 tane lazım. 30 tane ya. 3 tane eritici yapmam şart benim. 3 tane eritici ile 2 tane eritici ve 3 tane bundan yapacağım. Çıkanlardan da 30 tane bundan vermiş olacak. O 30 tane de bence <clears throat> güzel hesaplaması olacak. Şuradan da şunu yaptığım zaman 15 olması lazımdı. Aynen. 2 tane de bu makineden çalıştırabileceğiz. Harika. Tamam. Gel bakalım. Seni de eklemiş olduk. <clears throat> Şimdi buraya 2 tanesine dağılacak. Hemen bir ayırıcı buraya aktaralım. İkisi de gelsin ve direkt buraya birleşsin. Tamam. Şuradan da hemen şunu bir çekelim. Mis gibi. Şuradan da elektriğimizi bir verirsek şahane olacak. Gel bakalım. Bu tesis için ister. O yüzden şuraya bir tane, şuraya bir tane ve seni bağlayalım. Ve o çıkmaya başlasın. Buradan da seçimimizi yaptık. Senden yaptık mı? Senden de yapalım. Şimdi üçünü birleştireceğim. İkisini birleştireceğim. Ve bize 60 tanesini çıkartacak. Daha sonra ayıracağım. Üretici ile beraber bize 60 tane vermiş olacak. Bunu da buradan yapıp şuradan üreticilerden ürettirip buradan iki tanesini besleyip buradan da iki tanesini beslemek istiyorum. Halledebiliriz diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Öyle olacak. Şurası da yetmeyecek. Hemen onu da bir halledelim.
Hatta bayağı bir doldurmuş olacağız ha. Elektrik üretimine geldik ama bizi etkilemez sanırım. Allah. Var ya, iyi ki jetpack'imiz var ha. Şimdi geliyoruz. Buradaki makineleri de çalıştıralım. Gel bakalım. Tamam. Bizim amacımız şu yönde bunları önce birleştirmek. Önce birleştiririz. Tek bir hat üzerinden buradan 3'e dağıtırız. 3'e dağıttığımızda şöyle olsun istiyorum. Aynen. Şimdi amacımız şurada bir birleştiriciyi alalım. Buradan da seni birleştirelim. Aynen, malzememiz geldi zaten. Hem de bunlarla beraber getirerek ilerlemiş de oluyoruz ya, güzel olur. Şuradan da elektriğimizi götürelim bence. Hemen onu da takviyesini yaptık. Şimdi burada üreteceğimiz şeyler de anda sizsiniz. Aynen. Onar onar 30 tane üretecek. Bunları birleştireceğiz. Daha sonra dağıtacağız. Şimdi burada birleştirdik ikisini. Amacımız bunların önüne ayırıcı koyup bunları dağıtmak. Aynen bu şekil. Onların dağıtımını da yapıyoruz. Hemen üretime geçecek mi onu görmek istiyorum açıkçası. Hop, gönder gelsin. Şu an elektrik problemimiz yok ya. Rahat rahat üretiyoruz ya, mis gibi ya, böyle inanılmaz bir keyif veriyor bence.
Bu yaptığım şey inanın çok çok önemli. Onu belirteyim. Çünkü o bilgisayar parçalarını üretmek bazen izdiham olabiliyor. Sorun olabiliyor. Şimdi bunların hepsini birleştireceğiz. Ve burada üretimini sağlayacağız. Bunu yapmak için de otomatikman şuraya yön bakan olmaya da bilir. Olabilir. Ne kadar alan kaplıyor mu cihazlar bakmam lazım. Hemen bir birleştiriciye bakalım. Çok yer kaplamıyor zaten de. Böyle kursak mantıklı olabilir. Diğer taraftan getireni koyacağız. Oradan da sevk edeceğiz. Şöyle de yapabiliriz hatta. Neden olmasın? Böyle daha iyi sanki. Ben bir an şöyle mi kursam diye düşündüm. Arka taraftan da direkt sevkiyatını yaparız. Bu da bir alternatif. Bu da bir alternatif. Hatta direkt çıkanı bence de yerleştirmiş oluruz. Onu da gerek yukarıdan gerek aşağıdan bir yerden bağlayıp göndeririz Beyze. Burayı arttırır mıyım? Onu bilmiyorum. Ama ben şöyle yapacağım. Hadi bakalım gel. Bak, o tarafa da yanaşmasın. Bak şöyle bağlayalım. Şunu da şöyle yapalım. Aynen. Şimdi amacımız burada bir tanesini yerleştirmek. Daha doğrusu takviyeli bir şekilde göndermek. Yani şuraya bunları birleştiricisini kuracağım. Böyle düşünebilirsiniz. Ayırıcı değil, birleştirici. Aynen doğru değil mi? Direkt buna vermeyeceğim de buraya bir tane de ayırıcı kurmam lazım. <laughs> İnşallah olur yani.
Bence bunu bu şekilde çözdük. Bence çözdük. Şimdi gel bakalım sen. Sana elektriği ver. Sana da ver. Üretimini seç. Tarafını seç. Onu da hallettik. Şimdi tek derdimiz buradan onları getirmek. Peki en güzel yol. Şöyle yapacağız mecburen. Tamam mı? Mecbur bu yola gidiyoruz. Bunların önüne de ayırıcı ile yerleştireceğiz. Oradan geleni ayıracak. Hadi bakalım. Onu oraya bağladık. Bunu da bağladık. Vallahi inşallah çalışır ya. Karman çorman bir sistemmiş gibi gelebilir. Ama 10 numara bence. Daha önce karar vermedim. Hemen direkt pat diye hani düşündüm uygulanır diye, neden olmasın diye. Şimdi şurayla hadi çalış, çalışın, çalış. Ha, şuraya bağlamışız. Vallahi mis gibi sistem oldu ya. İşte bu süper. Buraya da şöyle bir şey yapacağız. Neredesin? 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 Bundan iki sıra mı yapsak? Bir sıra yapalım. Farklı bir şey olursa zaten daha sonra değerlendiririz. Hemen şuraya birleştiricilerini koyalım.
Geliyor. O geliyor. Çalışıyor. Sonuna kadar. İşte bu. Vallahi mis gibi. Problemsiz, dertsiz, tasasız şu an işliyor. Yalnız dediğim gibi buradaki mevzumuzu bir halletmemiz lazım. Yani şu. Şuradan ekstra bir tanesi gidiyor ya. Bunun gidişini sağlatmayacağız. Gitmesin, gerek yok. Tüm plastikler buraya gitsin. Zaten plastiğe en çok bunun için ihtiyacımız oluyor. Sonra bir de bilgisayar için. Daha sonrasını hallederiz. Her türlü hallederiz. Bu kaç tane istiyor? Halbuki plastiklerin şu an yetişmemesi lazım da. Nedense. Zirvede. İyi, iyi, sevdim. Gerekirse bir şey olursa hızlandırırız. Evet, bence bir tesis olayından daha yırtmış gibiyiz sanki ya. Bana öyle geliyor. Bir tesisten daha öyle tepeye çıkar bakarsak burada bizim seyir tepemize. Aynen, süper oldu. Daha önce bile hiç bu kadar mantıklı yapmamıştım bunu. Bence fena olmadı. Direkt burada üretimini yapıyoruz. Az da olsa öz de olsa sürekli üretecek. Ve bu ürettiğini istediğimiz zaman istediğimiz yere götürebiliriz. Tam da o kıvamda çünkü. Bir yerde hani bir yere sevk etmek istediğimizde hiç problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Baktığımız zaman şu an elektriğimiz de full. Belki biraz daha üretimi kısabiliriz. Çok sıkıntı yaratıyorsa problem olmasın diye. Evet, umarım keyif almışsınızdır. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Bence güzel, fena ilerlemiyoruz. Her bölümde bir tesisin içinden geçiyoruz açıkçası. Bu tesis de bence güzel oldu, yaradı diye düşünebiliriz. Oradaki birikeni hemen almak istiyorum. Yani gerçekten hemen almak istiyorum. Bana çok faydası olacak bunun. Evet, sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.